Evet, şimdi e, bakımını yaptığımız solar tarlanın e, kış günü olmasına rağmen otuz kadar paneli e, diyot patlamış, yanmış. Onları söküyoruz şu anda. Şöyle de göstereyim de. Evet, onları söküyoruz. E, tamir olabilecekleri tamir yapacağız. Tamir olamayacakları da e, değiştireceğiz. Şu anda bu hat boyu komple burada üretim yok maalesef. <clears throat> Kış günü olmasına rağmen çalışmaya devam. Aslında havada oldukça soğuk. Ee, bugün ayın nerenin hangi günü? yirmi iki Şubat iki bin yirmi. Evet. yirmi iki Şubat iki bin yirmi çalışıyoruz ENSİSTEK Enerji olarak. Ben her zamanki gibi Bünyamin. Devam çalışmaya, ilerleyen aşamaları tekrar çekip göstereceğim.